Batı kültüründe canım yanındayken damarların <laughs> ne oldu? Karar verdiğim şey aşkım. Zımı kremlerken canım. TT. Özellikle gündüz. Efendim bebeğim. Günaydın. Bugün günlerden salı. Bugün size buradaki kütüphanelerin, yani bir tanesinin bizim gittiğimizin şu anda hikaye zamanı, storytime çocuklar için nasıl yaptığını sizinle paylaşmak istediğim için bu videoyu çekmek istedim ve bugün bir vlog gibi olsun istiyorum. Başlıyoruz. Babamızı şirketine bıraktık. Oradan da Buse Kuş'la beraber buradan yola çıkacağız. Şu anda Cupertino'dayız. Cupertino'dan Mountain View'e doğru otoyolla gideceğiz. Yolda bir şeyler konuşmak istiyorum. Bir konu belirleyip daha sonra da hikaye zamanını videosunu çekmek istiyorum. Vloglamak istiyorum yani. İnşallah açısı şu anda çok güzeldir. Ufaktan yola çıkıyoruz. 15-20 dakikalık bir yolumuz var. Normalde orada arkadaşlarımızla buluşuyoruz ama bugün gelip gelmeyeceklerini bilmiyorum. En kötü ihtimal Hollandalı arkadaşımız Çiske and değil. Çiske ve oğlu Emil gelecek. En kötü ihtimal onlarla görüşeceğiz. Bizim kendimize sol şeride atmamız lazım. Yavaştan. Buse Kuşu arkada kitabıyla oynarken ben bugünün konusunu şöyle belirlemek istiyorum. Beyaz ses. Bebeğim olmadan önce işte tabii bir sürü bu Batı kültüründe canım. Oku anneciğim kitapları, oku bebeğim. Sen kitap oku bebeğim. Bu Batı kültürünün etkisiyle ben bir sürü Instagram adresi, işte web sitesi, işte bloglar falan keşfedip okumaya başladım, izlemeye başladım. Buralarda böyle bazı noktalar vardı. Hani bunların olmazsa olmaz dediği ama benim hiç Türkiye'de aslında duymadığım şeyler. Belki şu anda geliyordur Türkiye'ye yavaş yavaş bunlar, hani orada da böyle norm olmaya başlamıştır ama burada çok hani böyle aman Allah'ım nasıl yani o olmazsa olmaz gibi düşündükleri beyaz ses. Bunlardan bir tanesi beyaz sesti. Tabii ki de ben de hemen beyaz ses makinesini aldım. Çünkü bana mantık olarak mantıklı geldi. Şimdi bebek annenin karnındayken damarların Ne oldu? Bebek seni. Damarlarda akan kanın, işte kalp ritminin, doğal olarak da bir içeride bağırsakların ya da hani iç organların seslerini beyaz ses diye adlandırıyorlar ve bunları duyuyor bu çocuk. 9 ay boyunca anne karnında bunları duyduğu için doğduktan sonra da beyaz sesi açtığın zaman işte bunun işe yaradığını, bunun çocuğu sakinleştirdiğini bahsediyorlardı. Şöyle, bu beyaz ses adı altında değil de ama Türkiye'de de şöyle vardı, hani ya işte elektrik süpürgesi açtığımda ya da saç kurutucusu açtığımda çocuk çok daha sakinleşiyor, işte uyuyor falan, hani bu tür şeyleri duymuştum zaten. Ya bana da mantıklı geldi. Biz de zaten bebeğimiz bizim hani öyle güzel bir zamanlamada doğacaktı ki burada Black Friday denen bir dönem var. Bir cuma günü her şeyin çok çok büyük bir indirime girdiği bir dönem. O dönemde bütün alışverişimizi yaptık. Ben o zamanlar 7 aylık mı 8 aylık ne hamileydim. Artık baya baya sonlarındaydım açıkçası. Daha sonra beyaz sesler arasında neyi seçmem gerektiğini araştırdım bayağı. Bu araştırmaların arasında karar verdiğim şey aşkım. Evet yavrum, o mu var kitapta? Evet, ayakkabıda var mı kızım? Bot var mı kızım? Bu araştırmalarda bir tanesine karar kıldım. Eksikleri var ama çok artılarıyla da çok memnun kaldığım yer oldu. Bir sürü ses var içinde. Ninni olabilecek, böyle hani burada nursery rhymes deniyor. Hani bebek odası müzikleri gibi olabilecek sakinleştirici güzel müzikler de var. Aynı zamanda birçok çeşit beyaz ses var. Farklı farklı. Hangisini seçersen bazıları daha agresif, bazıları daha sakin. Buse doğduktan sonra kullanmaya hemen başladım açıkçası. Çünkü o şekilde bahsediyorlardı. Hemen kullanmaya başlaman lazım falan. Ben de başladım. Ama doğruyu söylemek gerekirse çok çok büyük bir fark görmedim. Muhakkak ki biz hani akşam rutinleri oluşturuyorduk ya, akşam rutinlerine bir adım da o oldu. Çünkü 2,5 aylıktan sonra, Buse 2,5 ay olduktan sonra ben o müzik kutusunun hani bir müziğini bize rutin müziği şarkısı yaptım. Ben üstüne şarkı yazdım. İşte kızımı kremlerken canım. Tete. Ne varmış kızım? Babayı bıraktık anneciğim şimdi. Akşam yine kavuşacağız babayla inşallah. Değil mi? Evet bebeğim, bıraktık şimdi. Şimdi de hikaye zamanına gidiyoruz aşkım.
Bu işte müziklerden bir tanesini ben akşam rutin müziğimizi yaptım. Çocuğu kremlerken kullandığımız müzik olarak. Diğer bir işte iki müzik altını da bizim beyaz sesimiz olarak kullanıyordum. Muhakkak ki bu şöyle bir fayda etti Buse'ye. Akşam bir rutinimiz var. Akşam bir düzenimiz var ve işte beyaz ses açıldığında o müzik değil de şarkı değil de beyaz sese döndüğünde artık iyice ha tamam ciddiyiz şu anda uyuyacağız gibi oluyordur. Muhakkak ona fayda etmiştir. Ama ben başlı başına beyaz sesi açtığımda çocuğun sakinleştiğini falan duymadım. Değil mi kızım? Bence o konuda fayda etmedi. Ama başka bir konuda çok faydasını gördüm. Gerek burada olsun, gerek Türkiye'de olsun dışarıdan gelen sesler çok fazla. Özellikle gündüz. Efendim bebeğim. Su mu? İnince vereyim annem, oldu mu yavrum? İnince bebeğim. Yavrum. Evet kızım, ben de seni görüyorum aynada. Bak sesi, insanların, çocukların oynama sesi, bağırma sesi, araba sesleri, bizim burada özellikle yaşadığımız araba sesleri. Babayı bıraktık bebeğim. Şirkete bıraktık. Ve yani gündüz uykularında özellikle, gece uykularını o kadar şey yapmıyorum çünkü yanındayım hani artık o sesleri ben de duyduğum için hemen pışpışlayabilir. Canım, yavrum, yavrum seni seviyorum aşkım. Gündüz uykularında beni çok sinir ediyordu dışarıdan geçen arabaların öyle bir hani daha da böyle gaza basması falan. Türkiye'de de bu köyde de başımıza geldi çünkü karşımızda hemen market var, çok aktif bir nokta. Efendim bebeğim. Efendim bebeğim. Evet. Şimdi gidiyoruz. Orada şarkı çalacak. Biz de oynayacağız değil mi anneciğim? Dans edecek mi benim kızım? Evet. Şimdi oraya gidiyoruz. Mamak da alacağız kızıma. Yani dışarının sesini bastırmak konusunda gerçekten onsuz hala yapamam. Hala devam ediyorum. Yavaş yavaş sesini kısıyorum artık hani biraz daha alışsın gibisine ama ya benim için çocuğun uykusu çok önemli. O yüzden yani bunu şey yapamam. O sesten kurtulayım diye çabalayıp da çocuğumun uykusunu yazık edemem yani. O yüzden beyaz sesin böyle bir faydası bana oldu açıkçası. Ops, trafik. Onun haricinde dediğim gibi benim için çok sakinleştirici özelliği olmadı. Beyaz ses böyle bir şey. Sürekli evinizde işte saç kurutma makinesi çalıştıramayacağınız için, sürekli işte elektrik süpürgesini açık tutamayacağınız için küçük bir beyaz ses, çok fazla elektrik harcamayan bir beyaz ses kullanmanız faydalı olacaktır. Ben hatta ilk dönemler Buse için şey yapıyordum. İşte 6 ayına kadar, 6 ayda buraya geldik çünkü. 6 ayına kadar Buse için Ye, oyna, uyu düzeni kuruyorduk. Yani uykusunu uyuyordu. Uyandığı zaman emziriyordum. Emzirdikten sonra bir aktif zaman geçiriyorduk. Uyanıklık penceresi diye geçiyor. İşte öyle bir pencere geçirdikten sonra tekrar uykuya dalarken işte sallıyordum. O salladığım sürede beyaz ses açıktı. Bir tane ne oldu bebeğim? Biraz sinirlendin gibi hissediyorum. Neye kızdın anneciğim? Ben sana şunu vereyim de bununla oynamak ister misin bebeğim? Al bakalım. Dişlerini kaşı onunla annem. Yani bu süreçte mesela beyaz ses kutusunu şöyle kullandım. Uykuya daldırmadan önce işte kucağımda sallamaya başlayacağım. Perdeleri kapatıyorum. Beyaz sese çeviriyorum. Öncesinde hiçbir şey yok. Sessizlikten beyaz sese çeviriyorum. Kucağımda sallıyorum. İşte transfer denen şey kucağımdan yatağa bırakıyorum ki bunu da çok zorlandım. Ben, annem çok daha iyi yapıyordu. Kucağımdan yere koyuyordum. Beyaz sesle 45 dakika uyuyordu. Ondan sonra uyandığı zaman emzirmem gerekiyor. Emzirmek için de ayrı bir müziğim vardı. O müziği çalmaya başlayıp öyle emziriyordum. Bu da ona şey veriyordu. Yani önden aslında çocuğa bebekler ve yaşlılar şu an görüyorum ki bir çocuklukta, bebeklikte bir de yaşlanınca insanın bir rutininin olması, bir şeyleri böyle predict edebilmesi, ne gelecek, sırada ne gelecek bunu bilmesi çok faydalı oluyor. Buse için de bu hani bu müzik çalmaya başladı emeceğiz o zaman demek oluyordu. İşte ya da beyaz sese döndü o zaman uyku zamanı ya da işte o akşamki annem bu şarkıyı söylüyor. Ha ben demek ki uzun bir streç uyumam gerekiyor. Çünkü gece oldu, bu gündüz uykusu değil. Bunu çok güzel hani belirtti Buse'ye bu önden verilen küçük küçük ipuçları. Benim için de iyi oluyordu. Ben de sanki bir şey yapmış gibi hissediyordum açıkçası. Canım. Beyaz ses makinesinde gece boyu açık bırakacaksanız, dişini kaşıdın mı onunla bebeğim? Gece boyu açık bırakacaksanız önemli olan nokta, efendim canım, hiç kapanmadan devam edebiliyor olması. Yani zamanlama kurmaya gerek yok. Yarım saat, bir saat. Seni seviyorum. Seni seviyorum bir tanem efendim. Öyle mi kızım? Anne neden kullanıyormuş onu aşkım? Bir sonraki çıkış bizim. Bir an önce gelmişiz. Sohbet ederken çabuk geliniyormuş buralara. İşte beyaz sesin hikayesi buydu açıkçası. Biz hala beyaz ses kullanıyoruz. Benim kullandığım beyaz ses makinesinden memnunum. Tek olayı, tek rahatsız olduğum noktası açıp kapatırken işte ilk açarken uzun dokunmanız gerekiyor. Çalışmaya başladığında ilk başta bir deret gibi bir ses verip hani açılıyorum deyip ondan sonra başlıyor. Bu da şu anda bana zarar vermeye başladı. Çünkü Ben gündüzleri işte sabah uyanıklık penceresini, bu senin artık iki uyanıklık penceresi var. Sabahki uyanıklık penceresini elimden geldiğince aktif geçirmeye çalışıyorum. Bu işte hikaye zamanları olabilir ya da playdate'ler, bir hani arkadaşımızla buluşup onun yaşında olabilecek bir arkadaşla sosyalleşmesini sağlıyorum. Oradan eve dönerken eşim evde değilse, haftanın şu anda 2 günü evde, 3 günü ofiste, öncesinde çok kolaydı. Çünkü bebek çoktan arabada uykuya dalıyordu. Ve eve gittiğimde beyaz sesin çoktan açılmış olması lazım, perdelerin kapanmış olması lazım falan. Perdelerin kapanması ya da hani başka her şeyin ayarlanması hiç onların önemi yok. Ama beyaz sesin açılması, açılırken ses çıkarttığı için çok büyük sıkıntı yapıyor bize. İşte beyaz ses durumu buydu. Açıkçası bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Biz birazdan çok az bir yolumuz kaldı. 5 dakika belki kaldı. Tahminimden biraz daha geç gidiyoruz şu anda. Ben oradan video çekmeye devam edeceğim 5 dakika sonra. Setup'ımızı nasıl kurduğumuzu, orada neler yaptığımızı ve aktif story time'da videolar çekip bugünü de vloglamış olurum diye umuyorum. Başlayalım bakalım. Biz geldik. Arabamızı park ettik. Buse'yi koyduk. Eşyamızı serdik hemen çünkü sermemiz gerekiyordu. Çoktan insanlar gelmişti ve arkadaşımız da gelmişti. O kısmı video çekemedim. Ama bundan sonra şimdi bir kahve almaya gidiyoruz beraber arkadaşımla. Ondan sonra Buse'cim kim gelmiş? Emil, evet. Emil'le birlikte kahve alacağız. Ondan sonra gelip serdiğimiz düzene yerleşeceğiz ve hikaye zamanının videosunu çekeceğim. Ondan önce size şöyle küçük bir şey göstermiştim. Ailelere bakın. Burası hikaye zamanının yapıldığı yer. Karşıya insanlar çoktan yerleşmiş durumda. Bunlar bizim arkadaşlarımız. İşte böyle bir park alanında. Şurası kütüphane. Kütüphanenin şeyi. Şurada biz oturduk. Şimdi siparişimizi verdik. Buse'ye mama aldık. Evet mama. Anneye de kahve aldık. Kafeinsiz aldık çünkü Buse ondan içiyor muhakkak ki. Değil mi kızım? Kızım. Mama? Haydi ya.
Ben gideyim.
Ha, tamam canım, sen stroller'dasın herhalde.
Welcome to Outdoor Storytime. For those of you who don't know me, my name is Miss Alex and I'm a Youth Services Librarian here at the City of Mountain View.
And I'm Miss Renee. I'm also a librarian here.
So we have a very fun story time planned for you today. Before that, I think it's time to sing our hello song.
Are you ready to get your clapping hands out? Ready for clapping? Clap your hands, clap your hands, and sing a happy song. Clap your hands, clap your hands, and Sing a happy song. Clap your hands, clap your hands, and sing a happy song.
Ben size söyledim, we are ready.
And then you shake them, shake them, shake them right along.
Oyna kızım.
Okay, all right, good warm up. Now, we're going to stomp our feet.
Sırada ne var? Sırada ne var bakalım?
Now you can sit and stomp your feet, or you can, if you're feeling ambitious, stand up and stomp your feet.
Ayaklarımızı vuracakmışız. Hadi bakalım.
Here we go. Stomp your feet, stomp your feet, and sing a happy song. Stomp your feet, stomp your feet, and sing a happy song.
Aferin benim kızım.
Stomp your feet, stomp your feet, and sing a happy song.
Oyna.
And then you shake them, shake them, shake them right along.
Sen de yapacaksın ileride onları, biliyor musun?
All right, now can you move your head up and down like this?
Ha, kafasını öyle yapacaksın.
Okay, that's called nodding. Let's nod our heads. Here we go. Nod your head, nod your head, and sing a happy song.
Sen de yap.
Nod your head, nod your head, and sing a happy song. Nod your head, nod your head, and sing a happy song. And then you shake it, shake it, shake it right along.
Oyna. Evet. Ay.
All right, are you ready for the grand finale?
Oh.
For this, everybody does need to stand up.
Hoplayacağız şimdi, tamam mı?
Ready?
Hoplamak.
Ready? Jump up and down, up and down, and sing a happy song.
Hopla. Hopla. Hopla.
Jump up and down, up and down, and sing a happy song.
Evet, sen de hopla.
Jump up and down, up and down, and sing a happy song. And then you shake it, shake it, shake it right along.
Hey, alkış yap. Alkış.
Great. We're going to do a finger play called Two Little Blackbirds. So can everybody show me their pointer fingers?
Göster parmaklarını Buse.
And we're two little blackbirds sitting on a hill. One named Jack, one named Jill. Fly away, Jack, fly away, Jill. Come back, Jack, come back, Jill. Two little blackbirds sitting on a hill. One named Jack and one named Jill.
Oopsie-doo.
Ne diyormuşuz kızım?
And you just clean it up. No big deal. You can just sweep up that fish food that you spilled on the floor.
Aferin sana.
If you're grabbing your pack, but out falls your snack, oh no, What do you say?
Mama yere düştü. Ne diyeceğiz?
You got it. Oopsie doo. You just clean it up and you get another snack.
Take care.
If your blue submarine above your head, the sun shines on your head. And so the song goes, you are my sunshine, my only sunshine. Right? Okay, now you make me happy. We've seen happy before, right? You brush your hands upward and you smile real big. You make me happy when skies are gray. Now, We've seen skies before, and I'm going to teach you gray.
Gray.
Gray's like this, kind of wishy-washy, right? So you can do both if you want, skies are gray, or if you just want to stick with skies, or just stick with gray for now, just do one, it'll be easier. When skies are gray, okay? And then you never know, dear. Dear is what you think. You just hug your dear to your heart. That's dear. You never know, dear, how much I love you. Now there's one single sign in ASL for I love you. And it's this. So put your thumb out, you put your index finger out and your pinky out. Those three, that means I love you. How much I love you. Please don't take my sunshine away. Okay?
Hı.
Got it? Let's try it. We'll go real slow so you can follow along and get those You are my sunshine, my only sunshine.
Hadi bakalım.
You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Okay, let's do elevator down. Take the elevator up. Take the elevator down. Take the elevator up. Take the elevator down. And we turn around. <laughs> Okay. One more time.
Hadi oynayacak mı?
Oh, the city is great, and the city is grand. There are lots of tall buildings on a little piece of land. And we wave the way up on the 57th floor. And this is what we do when we go out the door. Take the elevator up, take the elevator down, take the elevator up, take the elevator down, take the elevator up, take the elevator down, and we turn around.
<laughs>
Something's crawling up my stem.
Could it be those nasty bugs? I thought we'd gotten rid of them.
I don't feel wings.
I don't feel feet.
They're moving kind of slow.
Just then, I felt a bit of slime.
Me too. Oh no, oh no.
You know that stuff we felt just now?
Those icky, sticky trails?
Evet. Ne olmuş?
They're not put down by bugs or worms.
Oraya mı koydun? Aferin sana.
They're left behind by snails.
Snails.
And that's Who's There by Carol Gerber. <laughs>
It's a duet poem.
A duet poem.
O ne?
Yeah, we've been enjoying duet poems because we get to read them together and it's nice and fun.
Benim gözüm. Gözüm.
I think it's time to do some dancing. We got a little taste of it with the elevator song, but now I want everybody to really stand up. We're going to do one of our favorites.
Gözüm.
It's going to be Razzamatazama by Kathy Reed Naiman. So for those of you who don't remember, the main moves are like this.
Ya, ya, ya.
Bim bum, bim bum, razzamatazama, tish tosh, tish tosh, wally woo woo. Good, let's do it one more time. Bim bum, bim bum, razzamatazama, tish tosh, tish tosh, wally woo woo. Great, and we'll listen and follow the other movements as well.
Hadi dans edeceğiz.
We can turn it up a little. Everybody ready? Bim bum, bim bum, razzamatazama, tish tosh, tish tosh, wally woo woo.
Yap kızım.
Bim bum, bim bum, razzamatazama, tish tosh, tish tosh, wally woo woo. Put your hands on your head, put your hands on your knees.
Ah kafam.
If you have a cold, it'll make you achoo, sneeze.
Dizlerine.
Hands on your head, hands on your knees. If you have a cold, it'll make you achoo, sneeze. Bim bum, bim bum, razzamatazama, tish tosh, tish tosh, wally woo woo. Bim bum, bim bum, razzamatazama, tish tosh, tish tosh, wally woo woo. Put your elbows front, put your elbows back. If you were a duck, you'd quack, quack, quack. Elbows front, elbows back. If you were a duck, you'd quack, quack, quack. Bim bum, bim bum, razzamatazama, tish tosh, tish tosh, wally woo woo. Bim bum, bim bum, razzamatazama, tish tosh, tish tosh, wally woo woo. Stand up, sit down, stand up again, and turn all around. Stand up, sit down, stand up again, and turn all around.
Ayağa kalk, otur. Kalk.
Bim bum, bim bum, razzamatazama, tish tosh, tish tosh, wally woo woo. Bim bum, bim bum, razzamatazama, tish tosh, tish tosh, wally woo woo. Final dance.
Good job, everybody.
Ay benim kızıma.
Now that we got some more wiggles out, I have another book that I'd like to share with you. Great. Wow, said Norman as they built a pyramid. They're amazing. But unfortunately, the snails didn't think Norman was great.
Ne var?
He tried to join, went whee!
Kafama top mu dedi?
Crash! They all tumbled down.
Hani nerede top? Kafamda mı?
Norman, you silly slug, they cried. You spoiled our fun. This only works if you've got a shell.
Evet baby.
Norman felt left out. Sadly, he skulked off into the moonlight.
Seviyorum seni.
If only I had a shell of my own, he sighed.
Friends, it's time to say goodbye.
One more time.
Goodbye, friends. Goodbye, friends. Goodbye, friends. It's time to say goodbye.
Thank you, everybody, so much.
Aferin kızım.
Have a great rest of your day.
Hikaye zamanı bitti. Kütüphanenin yanında şu anda takılıyoruz. O arkadaş anlamaz çakı. Anneciğim Türkçe bilmiyor. Ben çakayım sana. Çak. <laughs> Söyle haydi. Hay. Emil evine gitti annem ama seslen bakalım, belki buralardadır. Ağaç anneciğim, evet. Arı mı var ağaçta? Haklısın ha. Hadi gel dönelim, belki geridedir Emil. Video kesildi bir şekilde. Neyse, diyordum ki hikaye zamanı böyleydi. Çocuğun peşinden koşturmaktan çok aşırı derecede yoruldum, sıcakladım. Bugün videoyu burada bitiririm diye düşünüyorum. Bir sürü video var üstüne eklenecek. Kız da arabada gidene kadar uyur diye düşünüyorum inşallah. Şimdi park yerinden çıkıyoruz, şarkı açıyoruz ve uykuya dalmasını bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.